Watcha! Aga ben markete gidiyorum, bir şey istiyor mu? He? Aga yanlış anlama da bunları sen ne yapacaksın? Abi Arapça mı konuşuyorsun? Dediğinden hiçbir şey anlamadım. Abi, abi tamam abi tamam. Abi ben, ben gitmiyorum lan bakkala falan. Dur ya ben babamı arayayım. Alo baba nasılsın?
Sen kimsin lan?
Baba ben oğlun D S'ye tanımadın mı? Ben size geleceğim.
İyi gel bakalım.
Tamam baba görüşürüz. Oo, aga bu metro gelene kadar ben burada ağaç olacağım be ya. I want to play game. Bak hemen sen bana küfür mü ettin? Benimle bir oyun oynayın demek istemiştim. Dayı git Allah'ını seversen işine bak ya. Eee kardeşim biz ne oynayacağız şimdi? Lütfen bir tane saf seçin. E iyi seçem. Seçtim. Biraz arkaya gidin. Oynayacağımız oyun taso. Daha önce hiç oynamış mıydınız? La oğlum öyle desene, ben bu oyunu eskiden çok oynardım. E iyi başlayalım bakalım. Sen başla hadi. Tamamdır. Şlak. Ee, şey ee, ee, bende para yok. Paranız hiç yok mu? Vücudunuzu kullanabilirsiniz. Nasılmış o? Şöyle. Şlak. Ulan şimdi sıçtım ağzına. Durun benim tadına bak çocuğa.
Bunun tadına bak şunu alın bari.
Siktir lan oradan. Bana bulaşırsan böyle olur işte. Neyse şunu da alayım bari. Oh yeah. Ulan bir aramadan duramıyorsunuz ha. <coughs> Bir dakika. Televizyonda ne yazıyor lan?
Dışarıya çık.
Hacı ben bir dışarıya çıkıp geliyorum.
Bir kişi daha bulduk. Ama daha bir kişi daha bulmamız lazım. Onu nereden bulabiliriz acaba?
Aha bu. Hey, hey man. Siz onu neden attınız lan? Bir gün de bitti ya Rabbi şükür. Bir dakika. Neredeyim lan ben? Belki de rüyadır. Bir şaplak atayım da. Şak! Oğlum rüyada değilmiş lan. Lan sen nasıl buraya düştün? Vallahi kardeş hiç sorma be.